Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birinci sınıf toplama işlemi problemleri çözeceğiz. Birinci problemimize başlayabiliriz. Sepette toplam on altı misket var. E, toplama işleminde hatırlatmak adına e, bir toplanan kısım var. Toplanan, onu şöyle bir kutu yapabilirim. Artı bir toplanan, ikinci toplanan eşittir. Bir de toplam bulunmaktaydı. Toplanan, birinci toplanan, ikinci toplanan ve eşittirin diğer tarafında, sağ tarafında toplam bulunmaktaydı. Şimdi buradaki birinci soruya baktım, sepette toplam on altı misket var diyor. Demek ki burası toplam dediği için eşittirin sağ tarafı on bir olması gerekiyor. Şöyle bir şey yaptığımızda eşittir dediğimizde sağ tarafı on bir olması gerekiyor. Toplam on bir misket var. üç kırmızı misketlerden üç tanesi kırmızıymış. Ve bir miktar yeşil misket. Bakın bir miktar, bu tarz ifadeler e, belirsiz olduğu için biz buraya bir kutu koyabiliriz. Şöyle, yani bir miktar misketim varmış. üç tane de kırmızı misketim varmış. Bu misketlerin toplamı on bir tane ediyormuş. E, kaç tane yeşil misketim varmış? Ya bu başlangıçta misketlerimiz bizim yeşil. Bunun kaç tane olduğunu soruyor. E, tabii bu denklemi yazmamız gerekiyor. Bunu oluşturduktan sonra şimdi burada ne verilmemiş onu bulmamız gerekiyor. Verilmeyen kısım toplanan. E, toplama işleminde birinci toplanan veya ikinci toplanan fark etmez. Toplanan verilmediğinde üstüne ritmik sayma yapıyoruz. Yani üçün üstüne saymaya devam edeceğiz. Kaç tane sayma yapacaksak o bizim bir toplananımız olacak. üç. Kafamıza koyduk üçü. Üstüne sayma yapıyoruz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir dedim bitiyor. Bakın çünkü burada toplam on bir. on bire kadar saymam gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sayma yaptım. Üzerinde ritmik sayma yaptım. O yüzden benim verilmeyen misket miktarım sekiz taneymiş. on bir top sepette vardı. Bir miktar top daha sepete koyduk. Yani benim başlangıçta bir sepetim var. E, bunun içinde on bir tane top bulunmakta. E, bir miktar daha top koyduk. Yani benim on bir tane topum var. Bir miktar daha top koyduk diyorsak bu problemde ekleme yapmışımdır. Ekleme bir toplama E, toplamayı bize gösterir. Bir miktar dediği için o bilinmiyor. Ne kadar olduğunu bilmiyoruz. O yüzden buraya bir, bakın bir miktar diyor. Hemen bir kutu yapıyoruz veya üç nokta görebilirsiniz kitaplarınızda. Farklı semboller olabilir. E, soru işareti görebilirsiniz. E, ben burada kutuyla yola gitmek istiyorum. Bir miktar diyor. Ne kadar koyduğumuzu bilmiyoruz şu an için. Şimdi sepette on sekiz top, e, top oldu diyor. Yani artık top miktarım toplam on sekiz tane oldu. Kaç tane top daha sepete koyduk? Yani benim sonradan sepetin içine koyduğum top miktarını soruyor. Bunun için yapmam gereken toplananı verilmemiş. E, üstüne sayma yapacağım. E, toplanan, birinci toplanan on bir. Bunun üstüne ritmik sayma yapıyorum. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Burada bir duruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane üstüne sayma yaptığım için benim verilmeyen toplananım, bilinmeyen toplananım yedi olması gerekiyor. Bir sonraki probleme geçelim. altı kırmızı elma ve dokuz yeşil, dokuz yeşil elma sepete kondu. Bakın iki tane elma grubu var. Bir kırmızı bir de yeşil elma var. Bunlar bir araya getirilmiş. E, problemde bir araya getirmeden bahsediyorsa buradaki yapmamız gereken işlem toplamadır. altı kırmızı artı dokuz yeşil elma bir araya getirilmiş. Sepette kaç tane elma var diyor. Benim elmalarımı bir araya getirdiğim için toplama işlemi yapmam gerekiyor. Hangisi daha büyük topla sayılardan? dokuz daha büyük. dokuzu kafamdan tutuyorum. Üstüne isterseniz parmaklarınızla veya içinizden altı tane ritmik sayma yapıyoruz. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Demek ki benim sepetteki elmalarımın toplamı on beşmiş. Bir sonraki sorumuza geçelim. Bir miktar armut sepette var. Bakın ne kadar olduğunu biliyor muyuz? Hayır, bilmiyoruz. Bir miktar diyor. O yüzden ben buraya hemen bir kutu yapıyorum. Ne kadar olduğunu bilmiyorum. beş armut daha sepete koyduk. Şimdi var olan bir sepet var. İçine beş armut daha koyduğumuzda benim sepetteki armutlarım artacak. Bu durumda yapmamız gereken işlem toplama işlemidir. Artı beş armut daha koydum. Armutlarım çoğaldı. Şimdi sekiz tane armutum olmuş. Sepette önceden, yani ilk başlangıçta kaç tane vardı diye soruyor. Bu tip sorularda yine toplanan verilmemiş, yapmam gereken üstüne ritmik sayma. beş üstüne sayıyorum. sekize kadar sayma yapıyorum. altı, yedi, sekiz. Kaç tane ritmik sayma yaptım? üç tane ritmik sayma yaptım. O yüzden burası da birinci toplananım üç. Demek ki benim sepette başlangıçta üç tane armutum varmış.
Bir sonraki problemimizde on beş erik sepette var. altı erik daha sepete kondu. Şimdi başlangıçta bir erik miktarı var. Onun üstüne altı tane daha koyduğumuzda benim eriklerim çoğalacak. Evet, bir problemde çoğalma varsa yapmamız gereken orada toplama işlemidir. on beş artı altı eşittir. Bakın başka sepete konulan var mı? Yok. Bittiği için eşittir diyoruz. Sepette kaç tane erik oldu? E, toplam erik sayısını soruyor. Yapmamız gereken toplama, büyük sayıyı kafamızda tutalım. on beş. Üstüne altı tane ekliyoruz. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Demek ki benim yirmi bir erik oldu yazabiliriz. Bir diğer problemimiz, Ahmet on üç muz aldı. Hakan dört muz aldı. Ahmet de on üç, Hakan'da dört muz var. Ahmet ve Hakan birlikte kaç muz aldı diyor. E burada Ahmet ve Hakan'ın muzlarını bir araya getirmemizi söylüyor. E, problemde bir araya getirmeden bahsediliyorsa yapmamız gereken işlem toplamadır. on üç artı dört, on üç büyük sayı olduğu için kafamızda tutuyoruz. dördü üstüne ritmik olarak sayıyoruz. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi muz diyebiliriz. Bir diğer problemimize bakalım. Sepette toplam, bakın burası çok önemli. Toplam yirmi iki portakal var diyor. Toplam neresiydi? Eşittirin sağ tarafıydı. Toplam yirmi iki tane varmış. on üçü kırmızı diyor. on üç tanesi kırmızıymış. Bir miktar, bakın bir miktar yine geldi. Bir miktar, ben bunu bilmiyorum kaç olduğunu bir miktarın. Hemen bir kutu ekliyorum. on üç kırmızı ve bir miktar yeşil portakal var. Kaç tane yeşil portakal var diyor. Yani on üç kırmızı, bir miktar bilemediğim için kutu yapıyorum. Yeşil portakal var. Toplamda yirmi iki olması gerekiyor. on üçün üstüne ritmik olarak sayıyoruz. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Kaç ritmik sayma yapmışım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane ritmik sayma yapmışım. Demek ki benim e, yeşil portakalım dokuz taneymiş. Bir sonraki problemimizde dokuz kırmızı şeftali ve üç yeşil şeftali sepete kondu. Bakın bu şeftali, iki tane farklı renkteki şeftaliler tek bir sepete konuluyor. Yani bir araya getiriliyor. Problemde bir araya getirilme varsa yapmamız gereken işlem toplamadır. dokuz artı üç Toplam sepetteki diyor. Sepet toplam şeftali miktarı soruluyor. dokuz büyük sayı kafamızda tutuyoruz. Üstüne üç sayıyoruz. dokuz, on, on bir, on iki. on iki şeftali var diyebiliriz veya oldu diyebiliriz. Bir sonraki problemimizde bir miktar elma. Bakın yine aynı şey geldi. Bir miktar bilmiyorum. O yüzden hemen bir kutu yapıyorum. Elma sepette vardı. üç elma daha sepete koyduk. Benim elmalarım ne oldu? Arttı. Arttığı için ben burada toplama işlemi yapmak zorundayım. üç elmayı daha ekledim. Şimdi sepette dokuz tane olmuş. Yani toplam dokuz elmam olmuş. Sepette başlangıçta kaç elma var diye soruyor. Toplananı verilmemiş. Birinci toplanan veya ikinci toplanan fark etmiyor. Toplanan verilmediğinde diğer toplananın üstüne ritmik sayma yapıyoruz. Toplama kadar. Kaç tane ritmik sayma yaptıysak o da diğer toplanan oluşturuyor. üçün üstüne sayıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ritmik sayma yapmışım. O yüzden başlangıçta benim sekiz tane, altı tane elmam varmış. Hakan sekiz muz aldı. Çınar dört muz aldı. Hakan ve Çınar birlikte kaç muz aldı diyor. Hakan ve Çınar'ın muzlarını bir araya getirmemizi söylüyor. Bir araya getirme varsa burada yapmamız gereken işlem yine toplamadır. sekiz üzerinde dört ekliyoruz. dokuz, on, on bir, on iki. Demek ki on iki muzları olmuş. Bir diğer problemimizde sekiz armut sepette var. altı armut daha. Bakın bu kelime de yine bize toplamayı yönlendiriyor. Daha sepete kondu. Sepetteki armutlarımız ne oldu? Arttı. Ne oldu? Çoğaldı. Ne oldu? Büyüdü. Sayısal olarak büyüdü. Yapmamız gereken işlem yine toplamadır. altı ile sekizi topladığımızda sekiz kafamızda büyük sayı olduğu için üstüne altı ekliyoruz. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on dört yine armut oldu. Bunları yazarsanız daha da güzel olur. dokuz portakal sepette vardı. Tamam, başlangıçta dokuz tane varmış. Bir miktar portakal daha sepete kondu. Bir miktar diyor. Kaç tane konduğunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. O yüzden e, sepetteki portakallar artacak mı? Artacak. O yüzden buraya artı işareti koydum.
Ne kadar arttığını, ne kadar konduğunu bilmediğim için buraya bir kutuyu oluşturdum. Şimdi sepette on bir portakal oldu diyor. Benim toplam portakal sayım, toplam sayım on birmiş. Kaç tane portakal daha sepete kondu diyor. Yani sonra da eklenen portakal miktarını soruyor. Bu tip durumlarda yine toplananın üstüne sayma yapmamız gerekiyor. dokuzu kafamızda tutuyoruz. Üstüne sayıyoruz. on, on bir. Kaç tane ritmik sayma yaptım? iki tane. Demek ki toplanan ikiymiş. Bir sonraki problemimizde on kırmızı misket ve sekiz yeşil misket sepete kondu. Bu misketler aynı sepete girdiyse burada birleşme vardır. Sepette e, misketler bir araya getirilmiş. Bir araya getirilme varsa yapmamız gereken işlem toplamadır. Toplamada artıyla gösterilir. Sembolü artıdır. Artı sekiz eşittir. Kaç misket olmuştur? on kafamızda, üstüne sekiz eklediğimizde on sekiz misket olmuş oluyor. Son problemimiz Çınar yedi şeftali aldı. Mahmut altı şeftali aldı. Çınar ve Mahmut birlikte kaç şeftali topladı diyor. Bu iki çocuk şeftali topluyorlarmış. İkisi şeftalileri bir araya getirecek, bir araya getirecek, birleştirecek. Bu tip durumlarda yapmamız gereken toplamadır. yedi artı altı, yedi artı altı eşittir. Hangisi daha büyük? yedi daha büyüktür. yedi kafamızda. Üstüne altı sayalım. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on üç şeftali oldu. Toplam şeftali miktarı on üç. Evet. Sizler de dolu dolu eğitim nokta com sitesinden, e, bu çalışmayı çıkarıp, e, benimle beraber toplama problemlerini yapabilirsiniz.